Arkadaşlar herkese selam. Bugün motoru ara bakımına götürüyorum. Ara bakımına götürürken dedim bir video çekeyim. Çünkü bayağıdır video çekemiyorum harbiden. Çok özledim video çekmeyi. Adam akıllı böyle çıkıp zaten motor gazlaması da yapmıyoruz eskisi gibi. Şu an nerede? İleriden sağa gideceğim. Buradan değil ama. Şimdi Instagram'da... Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan? Aman. Instagram'da bir kampanya gördüm. Şey, Bostancıoğlu K T M servisi bin sekiz yüz liraya yapıyordu ara bakımı. Şu an dört bin üç yüzde. Hem yaz hem biraz zor kullandığım için bir ara bakım yapayım diyorum. Sonrakini yedi bin beş yüzde biliyorsunuz. Hava filtresi falan değişiyor sanırım. Dikkatli dikkatli gidelim bakalım. Ben biraz rahatlayayım istiyorum. Şu yağ değişsin. İçindeki yağ zift gibi oldu. Simsiyah şu an. Rodaj yağı duruyor. Tabii eksilte bir ekleme de yaptım. Üstüne, yani üstüne şeyin, rodaj yağının üstüne. Şu an nerede kaldı? Umarım sesim geliyordur ya. Bayağıdır kamerayı takmadığım için. En son video çektiğimde acaba kaç şeydeydik? Ha, geliyor, farını gördüm. Yuşa da Dominar iki yüz elli aldı. Onda Jet on dört vardı scooter. Güzel oldu ya, yakıştı kardeşime. Artık beraber. Ups, ups. Buradan sol bu arada. Nasıl bir yere geldik lan biz? İnşallah doğru gelmişimdir ha. Allah lan. Ha, servis yazıyor. Aynen öyle. Allah Allah. Bunun şey girişi nerede? K T M girişi. Sanırım şurada. Acaba girişi nerede? Girişi nerede acaba?
Ne bileyim oğlum.
Ha, sesi güzel.
Lastiklere güvenme ha.
Evet gençler, şu an motoru bıraktık. Bir, bir buçuk saat sürer dediler. O yüzden Pendik sahile gideceğiz.
Beygir artınca.
Ne?
Titreşimi hissediyor musun?
Aynen. Aa, şeyi kapatmayı unutmuşum. Sağa çekiyor. Tek elle kapatmaya çalışıyorum. Ya güzel motor, fiyatına göre çok güzel. Duke iki yüz elli bakıyordu Yuşa. Ama fiyatı inanılmaz fazla oynuyor. Yani bunu yüz otuz yediye falan aldı sanırım. iki bin beş yüz kilometrede yani rodajı yapılmış. Bir ara bakım yaptırdı tabii. Oğlum sesi çok hoş ya. Dominar dört yüz, ben Dominar dört yüz bakıyordum bir ara.
Kanka o ani manevraları yapma, lastik kayıyor.
Fark ediyorum, fark ediyorum, merak etme.
Adam akıllı lastik koysalar on lira fazlaya satsalar keşke.
Abi orası öyle de. Millet şu an on liranın hesabını yapıyor kanka. Motorlar satılmıyor yani. Vites göstergesi olsa bir de şey yapsa. Neydi onun adı? Kanka vites göstergesi olsa bir de sol sağ şi-, sinyali gösterse çok güzel.
on numara motor.
Aynen. Onlar da çok basit şeyler yani. İki iş oynamayla. Yani şuraya bir yere vites koyabilirsin abi. Ulan böyle de gidebilirdik neyse.
Ne yapalım Yuşa? Evet dostlar, motorumuzu teslim aldık. Ee, yağ, yağ filtresi değişti. Sonra radyatör sıvısına ekleme yapıldı. Şu sol grenaj sırası çıkık çıkmıştı. Orayı taktılar. Sağ olsunlar dediklerini yapmışlar harbiden. Zincir yağlandı. Yani dediklerimi yapmışlar. Radyatör sıvısıyla bu grenaj yerini söyledim. Dinletmişler sağ olsunlar. Bazı yerler şey yapmıyor, umursamıyor. Bir de güzel kampanya yani, hani yüz yirmi beşliklerle üç yüz doksana kadar, hani yüz yirmi beş, iki yüz elli, üç yüz doksan için geçerli sanırım sadece. bin sekiz yüz liraya güzel ara bakım, normalde iki bin yedi yüz lira yani. Gayet hoş, güzel. Motorumuz rahatladı yani, hissediyorum şu an. Sonraki sekiz bin beş yüzde olacak. Hava filtresi değişecek, o yedi bin beş yüz bakımı. Şimdilik iyi oldu bakalım. Mutluyuz, keyifler yerinde. Süreyya Paşa'ya gidiyoruz. Orada biraz oturup bir şeyler yiyeceğiz. Öyle. Güzel bir gün ya. Yavaşlayalım da şu tümsekte uçmayalım ama. Eyvallah dayı. Sağdan da geliyor. Dikkat. Oh be, özlemişim canım motorumu ya. Geç hadi geç. Bu ne oğlum, evlere bak lan. Çok çirkin bence. O Street Triple mıydı o?
Diyor, o bayağı bir rahatlattı. Dönüşte track modu alacağım bir de, artık track modda sürmek istiyorum ya. Yavaş aman. Islak da orası. Bu yolda da bayağıdır sürmüyorum ha. Ha, Marmara Üniversitesi'ne geldi. Oha lan. Bayağı uzaklaştık ya semtten. Karşıdan geliyorum buraya da. Harbiden bayağı bir yol yani. Oo. Akşam Beşiktaş'ın maçı var. Oley. Kırmızıya yakalanmasın da. No, Verstappen. Video man.
Eyvallah abi. Sağa dönüşte kırmızı yok hocam. Tamam, buradan biliyoruz. Aman abi aman aman. İnşallah gelmesini bekleyelim. Kanka. Evet dostlar. Şu an eve dönüyorum. Videoyu burada kapatacağım birazdan. Onun öncesinde biraz motor sürelim beraber. İyi oldu ya bu bakım harbiden. Motor da rahatladı hissediyorum. Güzel oldu yani. Rodaj yağı harbiden kötüymüş yani. Zift gibi ya abi. Öyle bakalım. Ulan bir gazlayamadık Şile'yi oraya buraya ya var ya. İnşallah başka zaman. <laughs> Biraz köprü manzarası görün sonra kapatayım videoyu.
Buradan sağdan kaçabilir miyim? Ops. Hızlı olursam evet. Yuşa da gelsin. Of, her geçtiğimde büyüleniyorum şu köprü manzarasından gerçekten ya. Oğlum şu güzelliğe bakın. İstanbul çok güzel şehir gerçekten. Of. Bir de şu trafiği olmasa ve şu trafiğe bak. Gerçi bu okey akıyor da. Genelde akmıyor yani. Of. Bayrağım da ne güzel dalgalanıyor orada be. Çok gelme abim. Sağa. Geçer miyiz? Geçeriz ya. Oho. <laughs> Güneş de batıyor şu an, çok güzel hava. Bu arada ya aman aman yavaş. Modu değiştirdim. Bu ne, modun adı neydi oğlum? Modun adını unuttum lan. Track'te şu an. Birkaç arkadaş şey dedi. Track modunda de sür daha böyle biraz daha farklı hissettiriyor dediler ama hiç aynı yani. Biraz sadece benim bildiğim Rain'de fark ediyor. Rain'de biraz daha gaz tepkimesini şey yapıyor. Onu da kışın full Rain'de kullanacağım. Allah korusun kaymayalım. Riske gerek yok. Yani bir de varken neden kullanmayayım, anladın mı? Kışın da gidip yanlamaya çalışmam yani. Ama şimdi gelme abim. Of, havanın güzelliği. Neyse, bu videoyu burada kapatayım gençler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda artık gazlarken görüşmek üzere. Umarım hayallerinize kavuşursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Dikkatli sürün.